Yakala yakala.
Tamam komiserim, tamam.
Anne. Annem kuzum. Tamam, kurtardık. Helal olsun.
Ah canım benim.
Çek abi, biz de çekelim.
Sizin eseriniz bu ya, sağ olun.
Tamam.
Ee, bir yavru kedi ana yolu e, ikiye ayıran beton bloğun altına girmiş. Küçük bir yavruydu. İki gün boyunca uğraşmamıza rağmen biz onu oradan alamadık. Ee, belediyedeki çevre korumayı aradık. Sağ olsun ekibini gönderdi. Ee, yoldaki araçları durdurup onu oradan aldılar. Hepsine binlerce teşekkür ediyorum.